Almanya'da Türk çocukların ana dillerini kaybetmemeleri için Türkçe dersleri büyük önem taşıyor. Türk çocukları seçmeli Türkçe derslerinde yazılı ve sözlü olarak öğrendikleri Türkçeleriyle ana dillerini hem koruyup hem de daha iyi konuşuyorlar. Almanya'daki Türk sivil toplum kuruluşları ve Türk yazarlar, şairler de öğrencilere Türkçe derslerine katılma çağrısı yapıyor. Almanya'da yaşayan Türk yazar, şair, ressam ve emekli öğretmen Halil Gülel, yıllarca öğrencilerin Türkçe öğrenmeleri için çaba sarfettiğini söyledi. Dilin bir milletin kimliği olduğunu belirten Halil Gülel, Avrupa'da Türkçenin unutulmaması gerektiğini belirtti.
Çocuklarımız burada e, Türkçe öğrenirken değişik semtlerden, değişik illerden geliyorlar. Her birinin lehçesi farklı. Fakat e, istekle, güzel onlarla beraber çalışarak Türkçe öğrenmelerine gayret ettim. Çünkü dil bir milletin kimliğidir. Dile o açıdan bakmak gerekiyor. Dil ve milliyet Allah'ın verdiği kesin karardır. Mukadderat denir buna. Bizim e, İslam anlayışımızda da e, Maturidi ekolünde bu vardır. Hoca Ahmet Yesevi'de de bu vardır. Dili unutmamak gerekiyor. Herkesin diline saygı duyarım. Herkesin kültürüne saygı duyarım. Ama herkesin de benim dilime ve kültürüme saygı duyması gerekiyor.